Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlarım bilmiyor ama arkadaşlarımın yanına gideceğim ve onlar bilmiyor. Böyle en iyi arkadaşım geldi. Video oyunu, video oyunu. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta video oyunu. Gerçek hayatta video oyunu. Diyelim şimdi. Ne yapalım? Ne yapıyoruz? Ne? Ya Allah. Yapıyor. Ne yapıyoruz? Aha, şimdi bence Mirex'tenin evine gidelim. Şu anda onlar biliyor. 2 dakika götürelim. Mirex'te geldi. XX Mira yani. Dandy's World burada. Dandy World. Şimdi Ay, nerede? Gibi şak şak.
Bunlar yabancı değil. Bunlar bizim birliğimiz. Konuşuruz, hallederiz.
Trilaylali. Trilaylali. Arkadaşlar bu arada bugün veya boş ver. Ben normalde gülmeyi seven biriyim ve çok gülen biriyim. Çok gülen biri olduğum için yani bazen... Aa, Duru geldi. Dur.
Oldu eskiden. Ama biz hallettik. Ben severim.
Hı?
Çok severim. Ama siz bu mevzuyu çok
Video oyunu.
Biz bu işi halledelim. Size olur mu? Tamam. Anlaştık o zaman. Biz müsaade isteyelim.
Ne yapıyorsunuz la? Neyse.
Bey selam söyleyin. O da bir ara uğrasın, çayımızı içsin.
Duru bu ara Duru XT Plus'ı var Duru'nun ve okuldan arkadaşım gerçekte. Şimdi Duru'nun Kadın Adaleti diye bir kulüpte. Neyse ben ne böyle. Bu ara benim favori kılıcım tabii ki de Flicker'ın kılıcıdır. Çünkü Flicker'ın kılıcına aşığım resmen. Flicker'ın kılıç diyorum ya, süpürgesi. Flicker'ın süpürgesi en sevdiğim süpürge. Bu arada Duru'nun da kanalı var. Adı Duduru. Eğer ona da abone olursanız çok sevinirim. Neyse. Angry Machine Angry Life. Bu ara bugün biri bana bir paket almıştı. Eğer yani bu yüzden mutluyum. Eğer neyse boş verin.
İşte tamam. Ne yapalım başka? Allah, ben niye böyle döndürüyorum? Evet arkadaşlar, bu evet. Gerçek hayatta bundan var. Bende. Bir de başka bir de şöyle, bu balonlar özel bu arada. Bir daha gelmeyecek. Ve bugünlük bu kadar.
Düğünle, bir gün cenazeyle geçti.
Hoşça kal.
Mesut değil mi?
Hoşça kal.
Dua edeyim
Hoşça kal. Kabul et. Bit. Kapat.